Hükümdarlık kaftanını sırtından çıkarmayan ve bunun hakkını misliyle veren Afrika'nın ve Hindistan'ın savanlarına tahtını kurmuş, doğuştan başında kral tacı ile doğan büyük etoburlar, aslanlar. Bu hayvan eti yemişin hayatı avlanma, uyuma ve çiftleşmeyle geçmesine rağmen nice hükümdarlıklara, adını ordulara, şanını ve medeniyetlere isimlerini temsilen vermiş asil hayvanlardır. Yetişkin erkekleri ortalama 250 kiloya kadar ulaşabilirken boyları 1,75 santimetreye kadar ulaşabilirler. Sürü halinde avlandıkları için genellikle tek kalmadıkları sürece gözlerini çerden çöpten sakınmayan bu krallar eğer gözünü kestirdiyse bir fili bile grup halindeyken mideye indirme derdine düşebilir. Rivayete göre insan olsaydınız kim olmak isterdiniz sorusuna cevaben Nusret cevabını verdiği söylentiler arasındadır. Düşman çatlatır gibi günde ortalama 80 kez çiftleşme potansiyeline sahip bu kralın ömrü 10 ila 16 yıldır. Ömründe tehdit olabilecek çok fazla unsur, insanlar ve büyük etoburlar haricinde olmadığı halde yine de emaneti elden bırakmazlar. Bir Afrikalı bilgenin de dediği gibi aslandan hızlı koşmana gerek yok, yanındakiden hızlı koş yeter.